Rus ordusunun Ukrayna'ya müdahalesinin ardından bölgeden gelen görüntülerden bir tanesi Türk kamuoyunda çokça tartışıldı. Görüntülerde Rus ordusuna destek için bölgeye giden Çeçen taburunun ormanlık bir alanda toplu halde namaz kılıyordu. Gazeteci Fehim Taştekin'e göre görüntüde yer alanlar Rusya'ya bağlı Çeçenistan Cumhurbaşkanı Ramazan Kadirov'un emriyle bölgeye gelen Çeçen savaşçılar. Güney taburuna bağlı ve Hüseyin Mecidov komutasında yer alıyor. Kimi görüntülerde de geleneksel zikir ayinlerini cephe hattında da sürdürdükleri görülen Çeçen savaşçıların özellikle de Kiev'deki sokak çatışmalarında aktif rol oynayacakları öne sürülüyor. Çeçenler dindarlıklarıyla ve geleneklerine bağlılığıyla bilinen bir toplum. Kadirilik Çeçenler arasında yaygın bir tarikat. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Cevher Dudayev'in başkanlığındaki Çeçenistan bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını ilan etmiş ancak bunun Rusya Federasyonu tarafından kabul edilmemesi, devamında askeri müdahalesiyle Aralık bin dokuz yüz doksan dörtten itibaren çetin bir savaş başlamıştı. Cevher Dudayev'in yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan altıda Rus bir senatörle görüşürken telefon sinyalinin tespit edilerek Rus savaş uçağından atılan füzeyle yaşamını yitirmesine karşın devam eden savaşta Çeçenler başarı göstermiş, kaybettikleri başkentleri Grozny dahil diğer şehirleri de geri almayı başarmıştı. Bunun üzerine otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda taraflar arasında önce ateşkese ardından bir anlaşmaya varılmış, Rus birlikler Çeçenya'dan çekilirken bağımsız denebilecek daha gevşek bağlarla da olsa Rusya Federasyonu'na bağlı kalmaya devam etmişti. Çeçenya'daki barış da uzun sürmemiş, Çeçen lider Şamil Başayev komutasındaki bir gücün Dağıstan'daki bağımsızlık yanlısı gruplara yardım için bu ülkeye girmesini bahane eden Rusya bu sefer yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda başlayan ikinci harekatı başlattı. Daha büyük bir kuvvetle şiddetli saldıran Rusya, Çeçenler arasındaki görüş farklılıklarını da iyi değerlendirdi. Bir kesim Rusya yanlısı bir tutum takınırken geri kalanlarsa yerleşim yerlerinin düşmesinin ardından kırsala çekilerek direnişi sürdürdü. Rusya yanlısı tutum takınanların arasında Kadirov'un babası Ahmet Kadirov vardı. Kadirov, Çeçenya'da kurulan Rus yanlısı yönetimin ilk cumhurbaşkanı olarak beş Ekim iki bin üçte göreve başladı. Ancak bu görevi çok sürmeden dokuz Mayıs iki bin dörtte stadyumdaki bir tören sırasında bağımsızlık yanlısı Çeçenlerin düzenlediği bombalı saldırıda hayatını kaybetti. Onun ölümüyle birlikte Ramazan Kadirov ön plana çıktı. Kadirov, ilk savaşta babası Ramazan Kadirov gibi bağımsızlık yanlısı güçlerle birlikte çarpışmıştı. Fakat daha sonra yeni dönemde Ramazan Kadirov, Ruslarla birlikte bağımsızlık yanlısı Çeçenlere karşı mücadeleye başladı. Bu nedenle önce iki bin dörtte Putin tarafından Rusya Federasyonu kahramanı ilan edilen Kadirov, iki bin yedide Rusya'ya bağlı Özerk Çeçenistan Cumhuriyeti'nin başkanlığına getirildi.
Çeçenistan'daki bağımsızlık yanlısı grupların azalarak devam eden silahlı faaliyetleri iki bin dokuz yılında tamamen sonlandı. Çeçenistan'daki hakimiyetini güçlendiren ve görünürde İslami kuralların eskiye oranla daha fazla hakim olduğu bir yönetim kuran Kadirov, dış ilişkilerinde ise Rusya ve Putin'in sıkı bir taraftarı durumunda. Kadirov'a bağlı güçler Rusya'nın daha önce Gürcistan'a yaptığı müdahalede de Rus ordusuna katılmıştı. Ayrıca Suriye'de de muhalif saflardaki Çeçenleri tespitte yardımcı olmak için Kadirov'un adamlarından oluşan bir gücün faal olduğu öne sürülmüştü. Şeyh Şamillerle başlayan, Dudayevlerle devam eden bu kutlu mücadele Kadirov gibi birinin elinde son buldu. Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.